Çorba bizim kültürümüzde olmazsa olmaz tarifler arasında yer alıyor. Ben de çorbanın çok sevildiği bir ailede büyüdüm ve günün her saatinde çorba tüketebilirim. İşte biz de bugün bizim evde çok sevilen nefis bir domates çorbası paylaşacağız. Birçoğunuzun mutlaka bir domates çorbası tarifi vardır. Bir de bizim tarifimize bakın istedik. Eminiz bundan sonra bu şekilde yapmayı tercih edeceksiniz. Tarifin detaylarına geçmeden önce ekranın sağ alt tarafındaki abone ol simgesine tıklayarak kanalımıza abone olup içeriklerimizi takibe alabilirsiniz. İşe her zamanki gibi ön hazırlıklarla başlıyoruz. Bu tarifte farklı olarak sarımsak ve kapya biber de kullanacağız. Sarımsak size tuhaf gelebilir ama hoş bir aroma katıyor. Bir diş sarımsak yeterli olacaktır. Sıra domateslerde. Kabukları özellikle domatesleriniz ince kabuklu değilse rahatsız edebilir. Bu yüzden kabuklarını soyuyorum. Ama siz soymadan da yapabilirsiniz elbette. Bir de lezzette fark yaratacak kapya biber. Çekirdeklerini temizleyip parçalıyoruz. Şimdi bütün malzemeleri böyle bir parçalayıcıda püre haline getireceğiz. Ama sebzeleri öncesinde küçültüyoruz ki parçalama işlemi kolay olsun. Domatesler hazır. Üzerine kapya biberler ve sarımsak. Hepsini mümkün olduğu kadar ince olacak şekilde parçalıyoruz. Şimdi bu karışımı küçük bir tencereye alalım. Ocakta bu nefis püreyi pişireceğiz. Lezzeti içine geçsin diye bu aşamada biraz tuz ve çok az da zeytinyağı ekliyoruz. Ocağı açıp pişmeye bırakıyoruz.
Isının etkisiyle üst kısmında bu şekilde köpükler oluşabilir. Bu kısımları alırsanız daha iyi olur. Sos kaynadıktan sonra ocağın altını kısıp pişirmeye bırakıyoruz. Bu sırada da çorbanın ununu kavuralım. Küçük bir tencereye biraz zeytinyağı ve bir kaşık kadar da tereyağı ekliyoruz. Yağ eridikten sonra içine 2 kaşık kadar un ekleyip unu güzelce kavuruyoruz. Un kavruldukça doku olarak biraz incelecektir. Yeteri kadar kavrulduktan sonra renk vermesi açısından içine bir kaşık kadar da domates salçası ekliyorum. Ve unla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Ama siz rengi sorun değil derseniz eklemek zorunda değilsiniz. Sadece domatesten de yapılabilir. Artık pişen sosu buraya aktarabiliriz. Sosu döktükten sonra hızlıca karıştırıp malzemelerin bir bütün haline gelmesini sağlıyoruz. Şimdi suyu ekleyelim. Yavaş yavaş ekliyor, bir yandan da karıştırıyoruz ki topaklanma olmasın. Domates asidik yapısıyla ekşi bir tada sahiptir. Bu durumu biraz dengelemek ve tadını yumuşatmak için mutlaka süt kullanıyorum. Süt miktarı ne kadar fazlaysa çorba da o kadar tatlı olur. Siz kendi damak zevkinize göre miktarı artırıp azaltabilirsiniz. Domates pişerken tuz eklemiştik ama hala biraz daha tuza ihtiyacı var. Damak zevkinize göre tadım yaparak ekleyip eklemeyeceğinize karar verin. Aslında domates ve biberleri robotta parçalayarak kullandık ama halen içinde küçük parçalar var. Daha pürüzsüz olsun diye bu aşamada blender kullanıyorum. Bizim ev halkı bu konuda biraz hassas, bu yüzden böyle yapıyorum. Aslında bu haliyle de gayet iyi. Rahatsız edecek kadar fazla parça kalmıyor bence. Çorba neredeyse hazır. Biraz kaynatıp sonra kaselere servis edebilirsiniz. Domates çorbasına kaşar peyniri çok yakışır. Yanına da kıtır ekmek varsa başka hiçbir şeye gerek yok. Gerçekten çok lezzetli ve besleyici bir çorba. Bir kere deneyin, zaten sonrasında başka türlü yapmayacaksınız bu çorbayı. Mutlu aile sofralarınızda afiyetle yiyebileceğiniz bir nefis domates çorbanız hazır. Yorumlarınızı bekliyoruz. Oluşturduğumuz içerikleri beğeniyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizi takip edebilirsiniz. Malzeme listesi açıklamalar kısmına her zamanki gibi eklendi. Tarifin detaylarına oradan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki tarif videosunda görüşmek üzere. Afiyet olsun.